Elixir Ajans'tan herkese merhabalar. Bu haftaki videomuzda Obsesso Soğuk Kahve markasının SWOT analizini ve markaya ürettiğimiz çözümleri ele alacağız. SWOT analizi şu şekildedir. Güçlü yönler: gerçek ve doğal sütten üretilmesi, ürün çeşitliliğinin fazla olması, geniş dağıtım kanallarının bulunması ve dolayısıyla kolay ulaşımı olması, üretim tesislerinin modern teknoloji ile uyumlu olması, son olarak sosyal medya ve reklamlarında oldukça etkin ve aktif olması. Zayıf yönler: kış aylarında daha az tercih edilmesi, yeni ve farklı tatlara insanların açık olmaması. Fırsatlar: genç nesil tarafından beğenilmesi, sosyal projelere daha çok yer verilmesi, barındırdığı kafein miktarı düşük olduğundan dolayı diğer kahve markalarına kıyasla daha fazla tüketilse bile insan sağlığında sorun teşkil etmemesi, çok fazla çeşidiyle her zevke uygun olması, diğer kahve markalarına göre fiyatının daha ucuz olması. Tehditler: tedarik zincirle ilgili sorunların olması, taklit edilmesinin kolay olması, sağlıklı beslenmeye yönelme ve kafeinsiz ürünlere talebin artması, Starbucks, Nescafe gibi büyük rakiplerin bulunması. Tedarik zinciriyle ilgili sorunlar. Tedarik zincirindeki herhangi bir değişiklik ileride büyük sorunlara neden olabilir. Başarısız kahve çekirdeği mahsulleri, büyük hava olayları, hatta dış tedarikçilerde çalışan grevleri. Bu sorunlar en ufak dalgalanmalar yaratarak şirketi borca sokabilir. Obsesso, mümkün olduğunca potansiyel açıkları en aza indirmenin yollarını bulmalıdır. Taklit edilmesinin kolay olması. Kahve hemen hemen her yerde bulunabilir ve temel menüdeki tekliflerin çoğu çok daha düşük maliyetle kopyalanabilir. Obsesso, temel kahve içecekleri pazarını ele geçirecekse, orijinal çekirdekleri veya daha fazla ürün çeşitliliğini vurgulayarak daha basit içeceklerin kolayca taklit edilemeyen seçenekler olarak algılanmasının üstesinden gelmelidir. Sağlıklı beslenmeye yönelme ve kafeinsiz ürünlere talebin artması. İnsanlar sağlıklı beslenirken kahve içebilirler. Kafein çok fazla alınmadığı sürece zarar vermez. Kafeinin normal miktarı kişiye göre değişir. Kafeine karşı duyarlılık, tüketim sıklığı, düzenli olarak alınan miktar, vücut ağırlığı ve fiziksel koşullar gibi pek çok etmene bağlıdır. Bunlar göz önüne alındığında aynı kolalarda olduğu gibi şekeri, kalorisi ve kafeini düşük olacak şekilde diyet kahve üretilebilir. Büyük rakipler: Starbucks ve Nescafe en büyük tehditlerdendir. Bu tehdidi fırsata çevirmek ise Obsesso'nun elindedir. Her iki marka da Obsesso'ya göre maliyeti yüksek rakiplerdir.
Maliyet konusundan ilerlenip fırsata çevrilebilir. Obsesso rakiplerine göre hem maliyeti düşük hem de lezzetli gibi çalışmalar yapılabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.